Esenler'deyiz. Olası bir Cumhurbaşkanı seçiminde Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu tercih edersiniz diye vatandaşlara soruyoruz. on beşe ilk ulaşan kazanır, iyi seyirler. Hakan Fidan, İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı adayım desin kim?
Hakan Fidan. Çünkü İmamoğlu'ndan hiçbir şey görmüyoruz. Yani öğrencilere hele hiçbir şey. Misal kırk lirayken iki yüz kırk lira yaptı abonmanı. Yani İmamoğlu hiçbir şey yapmıyor ki. Asansörler desem berbat. Daha ben her zaman iyi ki e, bir yere gitmiyorum. Yani bir hastaneden hastaneye gidiyorum. Rezalet. Asansörler çalışmıyor, yürüyen merdivenler çalışmıyor. Yani İmamoğlu'nun neyini beğeniyorlar onu bilmiyorum.
dört liradan kırk liraya çıktı benzin diyor. dört
Yani olabilir ama sonuçta yani şu anda da sabitlendi. Ama İmamoğlu'nun yaptığını yapmadı. yirmi yıldır biz rahat ettik. Belki ben korkuyorum, iç savaş bile çıkabilir İmamoğlu geldiği için. Çünkü hani bir payan var, onun arkasında el pençe durmuşlar Özgür Özel'le. Gerçekten ben ondan utandım yani. Gerçekten yani bir ülkesini, vatanını seven kişi onu yapmamalı bence.
Hakan Fidan, Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı adayı olsa kimi tercih ederiz?
Müslümanız abi, Müslümanları seçeriz.
Abi Hakan Fidan AK Parti'nin Dışişleri Bakanımız.
Abi ben Türkçe konuşuyorum. Biz Müslümanız, Müslümanları seçeriz abi.
Kim abim işte o isim yok mu?
He? O, bunu dinleyenler bilirler kim olduğunu abi.
İsim alayım ki ankete yazayım abi.
He? Yok, isim yok. Biz Müslümanız, Müslümanları.
Ben İmamoğlu'na veriyorum abim namazında niyazında.
He? Ver, o zaman Allah-u Teala ahirette seni İmamoğlu'yla beraber eylesin. Hadi hayırlı işler.
Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu?
Ya, ben bir AK Partiliyim, yirmi sene oy verdim, şimdi İmamoğlu.
İmamoğlu.
Sonuna kadar.
yirmi senelik AK Parti İmamoğlu. Siz abim. Abim Hakan Fidan, Ekrem İmamoğlu.
Vallahi hayırlısı hangisi olursa olsun.
Siz Hakan Fidan mı Ekrem?
Amerika kim derse o olur. Ama Amerika ne derse o olur.
Ne der abi?
Yayınlayın ama.
Hakan Fidan, Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı adayı olsa kimi tercih eder?
Hakan Fidan. Yani kendime göre var.
Siz ablam Hakan Fidan, İmamoğlu.
Evet, Hakan Fidan. Hangisi?
Hakan Fidan.
Hakan Fidan.
Nedeni?
Onu deneyelim. Ona baktılar, denediler. Bir de onu deneyelim.
İmamoğlu'nu denemediler abla.
Denediler, şey oldu. Ha, başbakan için mi?
Yok, Cumhurbaşkanlığı için.
Cumhurbaşkanlığı için. Bilmiyorum ki, AK Parti olduğu için.
<laughs> Teşekkür ederim. Şey soruyoruz. Hakan Fidan, İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih eder?
İmamoğlu'nu tercih ederim. Yani siyasetini beğendiğim bir kişilik.
Evet.
O yüzden onu tercih ederim ama Hakan Fidan'ı da beğenmiyorum değil yani.
Hakan Fidan, İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz?
İmamoğlu derim.
Neden abi?
He? Beğeniyoruz onu. Çalışmasını da beğeniyoruz. İyi bir insan yani.
O yüzden devam Hakan Fidan, İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz?
Dürüst, evet.
AK Parti, C H P.
Ben Hakan Fidan'ı tercih ederim. Bilmiyorum, beğeniyorum konuşmalarını.
O yüzden.
Evet.
İmamoğlu'nun konuşmasını beğenmiyor musun?
Ya ondan pek bir şeyim olmadı hiç. Yani daha doğrusu hani gönülden dinlemedim. O da iyiyse, hayırlısı neyse olsun. Dinlemedim, ne yalan söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Abim Hakan Fidan, Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz?
Efendim?
Hakan Fidan mı İmamoğlu mu?
Hakan Fidan.
Neden abi?
Abi Hakan Fidan ayrı, öbür ayrı. Her yer dünyayı tanıtıyor o adam. Öbürü benim gibi gezecek.
Hakan Fidan.
Sen ne geziyorsun abi?
E, ben ama ben emekli olmuşum, ben görevimi yapmıştım.
O da mı emekli olsun? Hakan Fidan İmamoğlu aday olsa kim tercih eder?
İmamoğlu.
Siz abi.
Abi Hakan bak yayınlayacaksın söylüyorum.
Güzel.
Yayınlamamazsa bak akşamına izleyeceğim. Hakan Fidan Türkiye'nin beyni. Beyni beyni. O olmazsa Türkiye olmaz. Tamam mı? İmamoğlu öteki belki kim bunun yanında ya?
Ben diyorsun beyne veririm diyor.
Heh, ben o beyin beyni. Türkiye bir beyin çalışmaz o olmasa. Akşamından yayınlayın. Hangi kanal bu? Heh, kesinlikle izleyeceğim yani.
Ama Hakan Fidan diyorsun.
Ha, Hakan Fidan Türkiye'nin beyni. Beyin damarı.
Teşekkür.
Tamam.
Abim Hakan Fidan İmamoğlu aday olsa Cumhurbaşkanlıkta kimi tercih eder?
AK Parti'yi ne yapacaksın? Yeter yirmi yıl. Yeni yeni biri gelsin İmamoğlu.
Sağ ol abi. Teşekkür ederiz. Hakan Fidan Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz?
Ben İmamoğlu'nu tercih ederim.
Neden abi?
Ya ben e, onu daha iyi görüyordum için onu tercih ederim.
Sağ ol abi. Hakan Fidan İmamoğlu aday olsa Cumhurbaşkanlıkta kimi tercih ederiz?
Hakan Fidan'a veririm.
Neden abla?
Dürüst.
İmamoğlu?
Boş ver onu.
Teşekkür ederim. Hakan Fidan Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz?
Yani ben Ekrem İmamoğlu'nu tercih ederim.
Nedeni var mı?
Nedeni var mı? Sıkıldık artık ya.
Sağ olun. Siz abla?
Evet İmamoğlu evet.
Neden abla?
Ya oldu hep onu seviyoruz. C H P AK Partiliyiz diye hep AK Partiliyiz.
O yüzden.
Evet.
Diyoruz ki Hakan Fidan İmamoğlu aday olsa Cumhurbaşkanlıkta kimi tercih ederiz?
Kim olsun kim olsun?
Hakan Fidan Ekrem İmamoğlu.
Hakan Fidan kim ya?
AK Parti'den Dışişleri Bakanımız.
Yok benim şey Ekrem yani.
Ekrem mi?
Herhalde yani.
Sağ ol. Ablam Hakan Fidan Ekrem İmamoğlu. Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz?
Ee?
AK Parti C H P.
Tabii ki C H P.
İmamoğlu.
Evet.
Neden abla?
Sonuna kadar İmamoğlu.
Neden abla?
C H P'li olduğum için.
C H P'li olduğumuz için.
Evet.
Evet.
Sevdiğimiz için iş yapacağını biliriz onunla.
Sağ ol abla.
Sen de sağ ol.
Diyoruz ki Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Ne, ne için sor?
Cumhurbaşkanlıkta aday olsa.
İmamoğlu derim.
Neden abla?
Ben onu seviyorum onun için.
Memnun muyuz?
E, memnunuz şu anda. Zararı ziyanı yok bize.
Sağ ol abla. Teşekkürler.
Oldu. Kolay gelsin.
İyi günler. Abim size soralım. Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu? AK Parti C H P.
Bence İmamoğlu olur.
Neden İmamoğlu?
Dürüstlüğünden ibaret.
Evet, dürüstlüğünden dolayı diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim. Ablam Hakan Fidan Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlıkta aday olsa kimi tercih ederiz? AK Parti C H P.
C H P'yi tercih ederim.
İmamoğlu. Neden ablam?
Adam gibi adam. Çalışıyor.
Hakan Fidan Ekrem İmamoğlu bir sonraki Cumhurbaşkanlıkta aday olsa.
İmamoğlu.
Nedeni var mıdır abi?
Seviyorum ondan.
Sağ ol abim, teşekkürler. Senle de Esenler anketimi sonlandırdım. Teşekkürler.